Merhaba arkadaşlar. Ee, denememiz, denememizin A Y T denememizin ikincisindeyiz. Edebiyat sorularındayız. Birinci sorudan başlıyorum hemen. Ee, bir anlam sorusuyla başlıyoruz. Boşluk doldurma. Bu parçada boş bırakılan yerlere hangisi sırasıyla getirilmelidir? Hazırlanan bu rapora göre karaları, denizleri ve atmosferi devasa bir çöp yığını şeklinde kullanmanın nokta nokta olmadığı bir noktaya ulaştık. Bunun yanı sıra rapor mevcut ekonomik sistemimizin zenginler ve fakirler arasındaki uçurumların ciddi miktarda büyümesine de nokta nokta söyleyerek uyarıyor. Bir kere bir uyarı var. Çözüm bulacağını söylemiyor. Engel olacağını söylemiyor arkadaşlar. Katkı sağlamak zaten burada olumlu bir şey, olumsuzluk olması lazım. İkinciden gitmemin nedeni ikincinin bulunması daha kolay, olumsuzluk olduğu için burada buraya en uygun yol açmaktır arkadaşlar. Zenginler ve fakirler arasındaki uçurumların ciddi miktarda büyümesine de yol açacağını, yol açtığını söyleyerek uyarıyordur. Birincisine de getiriyoruz artık geçerliği. E, kullanmanın artık geçerli olmadığı bir noktaya ulaştık diyor. Çöp yığını şeklinde kullanmanın. Bursa'dır cevabımız. Gayet e, açık bir şekilde belli oluyor. E, ikinci sorumuza geçelim hemen. İkinci sorumuza baktığımızda ikinci sorumuz da bir anlam sorusu. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Birinci cümlede benzetme yapılmıştır. Düşünmek yük taşımaktır derken zaten direkt vardır. İkinci cümlede karşılaştırma yapılmıştır. Fiili yolculuklarda güzelliklerle, çirkinliklerle karşılaştığınız gibi zihinsel ve fiili, zihinsel yolculukları karşılaştırmış. Üçüncü cümlede düşüncenin işlevinden söz edilmiştir. Düşünce bir insanın iç dünyasını yüzlerce insanın iç dünyası kadar genişletebilir. Evet, burada da işlevi vardır. Dördüncü cümlede nesnellik vardır. Bakıyoruz, yeni diller öğrenerek dışınızdaki dünyayı büyütürsünüz demiş. Burada arkadaşlar nesnellikten e, söz edemeyiz. Nesnellik e, yorumsuzluktur. E, bakın burada kendince yeni diller öğrenerek dışınızdaki dünyayı büyütürsünüz diye kendi cümlesini direkt söylüyor. O yüzden bir nesnellik yoktur. Nesnellik dıştan bakış açısıdır. Başkasının düşüncesini müdahalesiz vermektir. Burada e, açıkça öznellik vardır. O yüzden cevabımız Denizli'dir arkadaşlar. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. Hangisi söylenemez? Tanımlama yapılmıştır diyor. Bakıyoruz tanımlamamız şurada, bakın, şehirleşme çeşitli yerlerde bir yoğunlaşma kalitesinin paralel gelişmeler halinde ilerlemesi demektir. Şehirleşme ne demektir'e? Nedir'e cevap burada alıyoruz. Tanımlama var. Eleştirel bir tutum belli merkezleri yaşanması hale getiren yığılmaların şehirleşme ile ne ilgisi var? Bir şehirden uzaklaşıp tası tarağı toplayıp başka bir yere gidiyoruz. Oraya yeni binalar, alışveriş merkezleri yapıyoruz derken evet eleştiriler, eleştirel bir tutum vardır.
Tartışmacı bir anlatım zaten soru ve cevaplarla tartışmacı bir anlatım olduğunu belli ediyor. Soru cevap da zaten verilmiş. Karşılaştırma yoktur arkadaşlar. Eğer bir şehirle köyü karşılaştırsaydı, işte burası böyle, şurası şöyle, şurası çok iyi, burası çok kötü deseydi evet karşılaştırma yapardı ama maalesef burada karşılaştırmamız yoktur arkadaşlar. Cevabımız Edirne. Dördüncü sorumuza bakıyoruz. Bu parçaya göre gerçek bir sanat eseri nasıl olmalıdır? Gelişmiş toplumda sanat kavramının anlamı yaratıdır. Sanatçı var olandan yola çıkarak yeni ve farklı eserler ortaya koyar. Bizde ise yaratıdan çok gösteridir sanatın anlamı. Biçime dayalı, içerikten yoksun, göstermelik eserler vitrinleri süslemektedir. Kısacası eskiyi allayıp pullayıp sanat eseri diye sunmak demiş. Eskiyi allayıp pullamak arkadaşlar, taklitçilik yapmak, aynısı olmak nedir arkadaşlar? Özgün olmamaktır. Burada istenen sanat eserinin özgün olmasıdır. Biricik, tek olmasıdır arkadaşlar. Cevabımız Denizli oluyor. Beşinci sorumuza baktığımızda edebiyat sorusuna geçtik. Bu parçada boş bırakılan yere hangisi getirilmelidir? Destanında Hun hükümdarı Mete'nin doğuşu, Kağan oluşu. Burada arkadaşlar ünlü Hun hükümdarı Mete'nin doğuşu, Kağan oluşu, çocukları, eşleri hakkında bilgi veren Oğuz Kağan destanıdır arkadaşlar. Cevabımız C oluyor. Direkt ezber, direkt bilgi sorusu arkadaşlar. Ee, altıncı soruya baktığımızda söz edilen yazar demiş. Bakıyoruz. Türkçenin Arapça ile boy ölçüşebilecek zenginlikte olduğunu kanıtlamak amacıyla yazdığı eserle ünlenmiştir. Direkt çıktı zaten. Kimdir? Divan Lügat-ı Türk'ün yazarı Kaşgarlı Mahmut'tur arkadaşlar cevabımız. altı Adana'dır. Artık bunu bilmeniz gerekiyor. Çok uzun zamandır bildiğiniz bir şey Divan Lügat Türk'ün yazarı. Yukarıda Dede Korkut ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Bakıyoruz, yazıya geçirilmiş ilk Türk hikayesidir. Evet. İçinde on hikaye, on iki hikaye bulunur. Hem masal hem hikaye hem destan. Evet. Hoş bu on iki hikaye arkadaşlar son üçüncü nüshası çıkınca artmıştır ama güncellenen bilgi olarak geçmedi daha. Ee, ama siz bu bilgiyi kesinlikle kenarda tutun. on dört hikaye olduğunu bilin. Hikayeler Orta Türkçenin tüm dil özelliklerine sahiptir. Evet. Hikayelerde olağanüstü varlık ve olaylara yer verilmez. Böyle bir şey yok. Tepegöz var. Deli Dumrul Destan'da Azrail'le konuşması var. Periler var. Ee, o yüzden olağanüstülükler çokça vardır arkadaşlar. Cevabımız Denizli oluyor. Sekizinci soruya baktığımızda Mevlana Celaleddin Rumi'ye ait değildir. Direkt bilgi sorusu.
Fi Mafih, Mesnevi, İptidaname, Divanı Kebir, Mecalisin Seba. Arkadaşlar İptidaname hariç Mevlana'ya aittir. İptidaname Mevlana'nın oğlu Sultan Veled'e aittir. Cevabımız Ceyhan olur. Dokuzuncu soruya baktığımızda uyak çeşidini sormuş ve düzenini sormuş. Direkt önce düzenine bakalım. Yollar, seller, bencileyin, bencileyin demiş. Direkt çapraz uyak olduğu çıkıyor. Ee, zaten burası aynı olduğu için burayı eledik. Kafiyelere, rediflere bakalım. Yollar ve seller, yol ve selden böldük. Lerler rediftir. L sesleri de yarım uyaktır. Basit bir kafiye redif sorusu. Ee, onuncu soruya bakıyoruz. onuncu soru hangisi verilen söz sanatı yoktur demiş. Bakıyoruz. Kahkahası bir bülbül namesini andırır. Boyu ince bir fidan, sinesi gül bahçesi demiş. İnce fidan ve gül bahçesi derken boyunu fidana, sinesini bahçeye benzetmiş. Teşbihtir. Yorgun bulutlar derken teşhistir arkadaşlar. Geçiyorum mevsim gibi kapından, gözlerimde bulut, saçlarımda çiğ. Burada intak yoktur arkadaşlar. Neden yoktur intak? İntak konuşturmadır. İnsan dışı varlıkları, canlı ve cansız insan dışı varlıkları intak yoktur. Nuh tufanı derken telmih, buz ve alev derken soğuk ve sıcak derken tezat vardır. Ama intak bulunmaz arkadaşlar. on birinci soruya baktığımızda on altıncı yüzyıl şairlerindendir. Gazel alanında hayalinin rakibi olarak görülmüştür. Evet, hayali kendisini çağdaşı olan bu şairi bayağı bir kıskanmıştır. Ee, yaşadığı dönemde Fuzuli ile birlikte en üstün mesnevi şairi sayılır. Hamse sahibidir. Yusuf ile Züleyha, Şahu Geda, Gülşen İraz, Esrarname, aynı zamanda Şehzade Mustafa Mersiyesi de vardır. Kimdir? Taşlıcalı Yahya'dır arkadaşlar. on ikinci soruya baktığımızda Tanzimat dönemi romanları ile ilgili olan hangisine rastlanmaz demiş. Alafrangalık özentisi, cariyelik, kur-, cariyelik kurumunun doğurduğu sonuçlar evet vardır. Bir, e, Bursa'da konular genellikle günlük hayattan ve tarihten alınır. Evet, günlük hayat ve tarihten, e, alınmıştır konular arkadaşlar. Özellikle ilk dönemde romandaki olayların akışında tesadüflere çok yer verilir. Evet, tesadüfler bu, e, halk hikayeciliğinden daha çıkamadığı için biraz daha olağanüstülükler bulu-, barındırır. İki dönemde de roman içinde bilgi ve öğüt vermekten kaçınılır. Bu yanlıştır. Neden? Birinci dönemde bir kere bizim Ahmet Mithat'ımız vardır değil mi? Romanı keser, ey kari diye sürekli bilgi verir arkadaşlar. Cevabımız Denizli olur. on üçüncü soru. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir?
Nokta nokta akımı ile birlikte tiyatroda üç birlik kuralı yıkılmıştır. Yani klasizmden sonra gelecek. Dram ilerleme sağlamıştır. Ee, toplum için toplum yararına, iyi ve kötü, güzel ve çirkin hangi akımdır? Romantizm akımı arkadaşlar karşımıza çıkıyor. on dördüncü soruya baktığımızda aşağıdakilerden hangisi Servet-i Fünun Edebiyatı'nın özelliklerinden değildir? Parnasizm ve sembolizm vardır. Sanatçının sanat anlayışı, zulme, haksızlığa ve eşitsizliğe mücadele vermek, bireyci bir anlayış olan Servet-i Fünun'da bunu göremeyiz. Göz için değil, evet Recaizade etkisiyle kulak için, Recaizade'nin öğrencileridir zaten. Aruz ölçüsü kullanılmıştır. Şiir düz yazıya yaklaştırılmıştır. Evet, mensur şiiri ilk kez Servet-i Fünun'da görüyoruz. Ancak Ceyhan Tanzimat birinci dönem özelliğidir. Ee, Servet-i Fünun dönemi değildir. Milli Edebiyat özelliğidir. Servet-i Fünun dönemi özelliği asla olamaz arkadaşlar. on dördüncü soruda yaptık. on beşinci soruya bakıyoruz. Parçada özelliği verilen topluluğa ait olmayan sanatçıyı sormuş. Milli edebiyatının gerçeklikten ve içtenlikten uzak yurt sevgisine karşı içtenliği savunmuşlardır. Fransız edebiyatını örnek almışlardır. Yedi Meşale, Yedi Meşaleciler. Ziya Osman, Vasfi Mahir, Yaşar Nabi, Cevdet Kudret. Ancak Yusuf Ziya Beşecilerdendir arkadaşlar. Karışmasın bu iki grup. Yukarıdaki numaralı sanatçılar topluluklarına göre ikişerle eşleştirirse hangisi dışarıda kalır? Faruk Nafiz Halit Fahri ile Yaşar Nabi Ziya, Ziya Osman'la, Yaşar Nabi Nair Ziya Osman'la eşleşir. Peki e, Faruk Nafiz ve Halit Fahri Beşecilerden, Yaşar Nabi ve Ziya Osman, Osman Yedi Meşalecilerdendir. Ortada kalan Melih Cevdet Anday gariptir, garipçidir. Ceyhan'dır cevabımız arkadaşlar. on yedinci soru. Söz edilen sanatçıyı sormuş. Bursa'da Zaman adlı şiiri. Şuradan zaten çıkacak arkadaşlar. Zaman ve bilinçaltı ağır basar diyor. Ee, hikaye, roman, edebi incelemeleriyle tanınır. Bursa'da Zaman şiirinden bahsetmiş. Ahmet Hamdi Tanpınar. Zaman, rüya, bilinçaltı bize Tanpınar'ı verecektir arkadaşlar. on yedinci sorudan sonra on sekizinci sorumuza bakalım. Şiir, öykü, roman türünde örnekler vermiştir.
Öykü türüyle tanınmıştır. Özellikle modern öykünün kurucuları. Her şey insanı sevmekle başlar. Buradan çıkması gerekiyor arkadaşlar. İlk dönem öykülerinde Adapazarı ve İstanbul'daki çocukluk gençlik yılları, sonraki yapıtları giderek şiirleşir. Çünkü Çehov tarzı etkisi. Lüzumsuz Adam, Mahalle Kahvesi, Kumpanya kimdir? Sait Faik, durum öykücüsü. Bizim modern hikayemizin temsilcisi ve Çehov hikaye, durum hikaye tarzımızın ikinci ve en önemli temsilcisidir arkadaşlar. on dokuzuncu soruya bakıyoruz. Hangisi yanlıştır? Orhan Pamuk, Cevdet ve Bey ve Oğulları, evet doğrudur. Reşat Nuri Yeşil Gece, Yakup Kadri Yaban, Oğuz Atay Tutunamayanlar denilmiş. Evet doğru. Kemal Tahir Murtaza. Kemal doğru ancak Murtaza Orhan Kemal'e aittir arkadaşlar. Kemal Tahir'e ait değildir. Cevabımız Edirne olur arkadaşlar. yirminci soruya bakıyoruz. Tiyatro seksen dönemi sonrası çıktığı için arkadaşlar tiyatrodan ve romandan da seksen sonrası çok çıkan var. Bu yazarlarımızın bir kısmı eserleri de seksen sonrasında bulunuyor. Ee, bu yüzden bunlara dikkat edelim. Reşat Nuri Güntekin'in Taş Parçası demiş. Evet doğrudur. İnkılap Çocukları Yaşar Nabi'nindir. Midas'ın Kulakları Güngör Dilmen'in. Karayar Köprüsü demiş. Oğuz Ata Selahattin Batu'nun. Karayar Köprüsü Orhan Asena'ya ait değildir. Orhan Asena'nın böyle bir eseri yoktur. Bu Refik Erduran'ındır arkadaşlar. Orhan Asena'nın Asena'nın eserleri Tanrılar ve İnsanlar, Tohum ve Toprak. Dikkat etmemiz lazım. Orhan Asena da bizim için önemlidir. Türk tiyatrosunun Shakespeare'dir. Karayar Köprüsü Refik Erduran'a aittir. yirmi birinci soruya baktığımızda şiirde her türlü kurala karşı çıkılmış, kuralsızlığı kural edinmiştir. Kimdir bunlar arkadaşlar? Kuralsızlığı kural edilenler, toplum, topluluk sanatçılarından şiire ölçü, uyak ve dörtlüğe karşı çıkmıştır. Bir kere Edip Cansever ikinci yeni olmaz, Ülkü Tamer olmaz, İlhan Berk, Sezai Karakoç hepsi ikinci yenicidir arkadaşlar. Burada her şeye karşı çıkan, kuralsızlığı kural edinen garipçilerden olan Oktay Rıfat Horozcu'dur arkadaşlar. yirmi ikinci soruya baktığımızda ikinci yeni akımından kendine ayrı bir yer edinmiş, Diriliş dergisini çıkarmıştır. Şiirlerinde İslami düşünce, Diriliş dergisinden, Diriliş düşüncesinden direkt çıkması lazım aslında değil mi? Asr-ı Saadet'te İslam neyse günümüzde de odur. Zaman İslam'a e, uymak e, zorundadır. İslam zamana uymaz diyerek Asr-ı Saadet'teki İslam'ı diriltmek fikrinde olan kişi Sezai Karakoç'tur arkadaşlar. Diriliş fikri, Diriliş dergisi, Diriliş Partisi.
Eserleri Hızır'la kırk Saat, Gül Muştusu, Zamana Adanmış Sözler bizim için önemli bir sanatçıdır. Önemli bir düşünce adamı, fikir adamı ve şairdir. yirmi üçüncü soruya bakıyoruz. Bu dörtlükle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Hece ölçüsüyle yazılmıştır. Ne içindeyim zamanın ne de büsbütün dışında, yekpare geniş bir anın parçalanmaz akışında. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zaten düzgün bir Türkçe ile yazılmış. Zaman, Ahmet Hamdi Tanpınar'ın zaten zamandan e, dolayı belli oluyor. Evet, hece ölçüsü vardır. Sanatsal bir metindir. Soyut bir gerçeklik vardır. Ahenk özellikleri gözetilmiştir. Ancak ileti amacı esas alınmıştır. Ne demek bu? Yani bir mesaj verir. Bu arkadaşlar şiirsel bir metindir. Bir mesaj vermez, ileti yoktur. O yüzden cevabımız Edirne'dir arkadaşlar. yirmi dördüncü son sorumuza baktığımızda ünlü siyaset, sanat, bilim adamlarını tanıtmak veya onların önemli olaylarla ilgili fikir ve görüşlerini öğrenmek amacıyla sorulu cevapla yapılan konuşmalara denir. Bu tür konuşmalar sorulu cevaplı görüşmelerle sınırlı kalır. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Soru ve cevap diyorsa arkadaşlar nesnellik hakimdir. Cevaplara müdahale edemezsiniz. Soru ve cevap bu tarz mülakattır. Cevabımız Edirne oluyor. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım faydası olmuştur. Bir sonraki deneme çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.